Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Bakalım kaçıncıymışız dünyada? 8.yiz. Bu videoda 3. falan olabilirsek çok güzel olur. Hatta fazla kupa verirse ikinci bile olabiliriz, belli olmaz. Şu desteğiyle oynayacağım. Yeni meta oldu biliyorsunuz, bir anda oldu. Bu arada şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu ban yeme sebebi falan değil yani. Bu Supercell'in kurduğu başka bir uygulama. Sadece adını Nusroyale ama aynı Clash Royale yani. Farklı bir şey yok. Burada farklı olan her şey eşit şartta. Clash Royale'deki gibi eşitsizlik, adaletsizlik yok. Diyorsunuz ya 5000 kupadayım, levellerim düşük, çıkamıyorum vesaire. Alın çıkın. Bu arada böyle çok beklerse çık gir yapacağım çünkü en aşağıdan verebilir. Yani biraz bekleyip çıkıp gireceğim. O zaman maçı bulunca ben geleyim. Evet arkadaşlar, savaşımızı bulduk. Grandma Balls. Gördüğünüz gibi kaç kupa alttan verdi. Ben 177 kupaydım. 10.177. Rakip şu an ne atacağımı şaşırdım. Az hasar yesek bari ya. O kadar kart attık. Yani 500-600 hasar yedik. Çok aslında. Kraliyet paketi atar. Atabilir yani. Evet. Deprem olduğu için aynı yerden atabilirim kraliyet domuzlarını. Hatta aynalayabilirim. <laughs> Al, kraliyet paketi de yok diyecektim, döndü. Zor yetiştirdi. Çok güzel. İyi hasar verdik ama şimdi umarım 5 iksiri dolmamıştır ya. Oha. Şaka mısın? Lan hadi lan. Düş. Ya bir aynalayalım dedik, zararlı çıktık. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Clash Royale ile ilgilenen arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz kanalı. Bu şekilde daha hızlı büyürüz diye düşünüyorum. Ve adam müthiş savundu ya. Abi niye bu kadar iyi savunuyorsun ya? O değil de şimdi kraliyet domuzları atmaz umarım. Atarsa yani ne yapacağız bilmiyorum. Okları aynalar mıyım? Aynalarım. <laughs> Harbi aynalar mıyım? Aynalarım ben. Yolla. Yolla da aynalayak. Atak yapmazsın herhalde dev iskeletin olduğu yerden ya. Aynen. Bir zahmet yapma babuş. Şöyle atacağım arkadaşlar. Umarım topu atar. Güzel. Sağ taraftan atak yapayım diyecektim de.
Abi kraliyet paketi ve tomruğu var ya. Of. Biz buna zor anti ya aynen. Bu bize anti. Şöyle dev iskelet bıraktım ama. Özelliği dolmadı, tamam. Kraliyet domuzları attım. Ay paketine tüküreyim. Ya ölseydi yakalamıştık abi. Bu top var ya, zaman kaybettirdi biz orada. İyi vurdu. Yani hayalet iyi vurdu. Da. Nasıl yakalayabiliriz biz bunu ya? Ortadan domuzlar atmaya deneyeyim. Hata olabilir onun için çünkü yani kart biriktirdik bayağı da. Domuzumuz öldü. Ay şeyimiz. Cadımız. Nasıl öldü ben de bilmiyorum. Aha. Kraliyet paketini attı. İyi oyundu bence. Sal artık. <laughs> Yes. İşte bu. Come back man. Güzeldi. Kraliyet paketini kullanması onun için hataydı ama yakaladık sonuçta. Demiştim kart biriktirmeme izin verdi orada. Gereksiz bir atak yaptı. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle çık gir yapacağım. Çünkü fazla beklersem aşağıdan veriyor diyeceğim de yine aşağıdan verdi zaten. Yukarıda kimse oynamıyor mu ya? Eşit şartlarla Clash Royale oynamak istiyorsanız arkadaşlar bunu indirin. Ha, nasıl indirileceğini de söyleyeyim. Reklam falan değil tabii ki. Yani bu abonede reklam mı olacak? Happy Mod programı var arkadaşlar. Google'dan indiriyorsunuz. Sonra oradan Clash Royale yazarak indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Eşit şartlarda Clash Royale gördüğünüz gibi. <laughs> Hem benim için antrenman oluyor turnuvalara falan. Migros var biliyorsunuz. Final var. Oraya antrenman yapıyorum bu şekilde farklı destelerle oynayarak. Hatta desteği değişeyim ya. Tamam. Domuz binici dev iskelet destesiyle giriyoruz. Maçı bulursa bugün yani o iyi oynayacağımı düşünüyorum ama maç bulmuyor. Of, şükür maç buldu ya. Abartısız ya, 5-6 dakikadır bekliyorum. Savaş iptali, savaş iptali diye diye bıktım ha. Gelen kupaya bak. 230 kupa falan altımızda ve tazı. Ya, yani yenme ihtimalim var ama nasıl bir tazı? Tazı klonsa yok ihtimal, öyle bir ihtimal yani. Şuradan hemen kraliçeyle alalım ejderi de. Oo. Aha.
Ya ne yapayım ki ben buna? Hani kuleyi de vermek istemiyorum. Tamam. İyi yırttık da. Ya sıkıntı ya. Okçu kraliçemiz var. Adamın alev topu ve oku var. İkisini de attı mı ölüyor okçu kraliçe ve ben bunu nasıl savunacağım? Bir fikrim yok ya. Kulenin önünde patlasan şaşarım. Aa bu. Pazıyı bir daha döndürmüş. Anti verdi ya. Of. Bir de ta nerede ya? 70 kupa falan gider herhalde tahminimce. 60. Aynen 60 falan gidebilir. Yani bir binici atalım da rahat rahat da savunamasın. Lan hadi be okçu kraliçe. Wow. Wow wow wow. Savunduk lan. <laughs> Ama şimdilik. Savunduk ama bir dahaki atakta içimizden geçecek büyük ihtimalle. Cehennem ejderi atar. Aynen. Atak yapayım bari de. Prediction yaptık ve güzel. Patla. O ejderlerden birini de alsaydın çok güzel olurdu. Süper ya. Niye böyle bir şey yapıyor bu şu anda, oradan geliyor? Hayır. Ya kuleye kilitlendi ya. Bitti maç. Zaten yani almam imkansız gibi bir şey. Bak şerefsize bak. Bol şans lan. Ya da snip mi attın, ne yaptın? Ya bırakmayacağım ama nasıl alacağım bilmiyorum. Bak bak bak. Rahatlığa bak adamdaki ya. Keşke biz de öyle rahat atabilsek tazıyı köprüden. Tazı yok elimizde şu an ama. Lan nasıl savunayım ben seni ya? Alevi ve oku var. Normalde bu destede çarpma olur. Bari çarpma olsa olsa alma ihtimalim var yani. Bak şerefsize bak. SS All Roser. Seni yazdım oğlum. Bekle sen. Ne oynayayım? Kendi destemle burada gitmez. Kendi destemle oynamayayım.
Ya köstebek girdim. Kaç kupa gitti bu arada ya, göremedim. 70 kupa gitmiş. Çok güzel. Üçüncü olacakmışım. Ha ha olurum evet. Oyun böyle şerefsizlik yapar, anti verir ve en alttan verirse böyle olur. Artin Elena. Verdiği kupaya bak ya. Top da elimizde neyse ki. Yoksa alev topu ve tomruk atmak zorunda kalırdık. Puf. Hay şansıma tüküreyim. Şansıma. Yukarıdan kimse oynamıyor ki. Korkak herifler ya. Bizim versiyonun binicili şey herhalde. Yani köstebek yerine binici var sanırım. Ya o desteği biliyorsunuz. Az önceki oynadığım desteği işte ya. <laughs> Ne uzattım ha. Az yok, o değilmiş ama. Yani böyle daha güzel bizim için aslında. Dev iskeleti yok. Sorun çıkmaz bence. Kraliyet paketini kullandı. Bayağı bir iksir atmak zorunda. Alevi yoktur. Depremi vardır. Tamam, biniciyi eritti orada, süpersin. Wow wow wow. Neden öyle bir şey yaptın babuş? Elinde kart yoktu demek ki. Of ya. Üçüncü olacaktık ya. Bu oyunun var ya. Köstebeği bu seferlik defansa atayım ya. Alev atasım gelmedi yani. Başka bir şey de atasım gelmedi. O hayır. Of. Kuleyi görmedi Allah'tan. De. Bu depremi mi var? Alevi mi diyeceğim de büyük ihtimalle depremi vardır ya. Yani bu da bizim işimize gelir mi? Gelir. Dev iskelet gidip kulede patlar mısın? Allah! Lan oğlum öyle yapılmıyordu ki o. Aa, dev iskelet kulede patladı, çok iyi. Oğlum onun bombası nasıl patladı? <laughs> Oha! Ta şurada patlamasına rağmen şuradaydı herhalde. Kulede patladı. Güzel. Yani hatanın üzerine iyi gitti bak. Şöyle güzel bir alev topu diyeceğim de kraliçe kaçtı ya. Çok kötü bir alev topu. O şöyleydi de. Tamam, süper yaptık. Çok güzel bir şeydi. Alev ruhuydu. Ben de alev topunu kötü zamanlamayla attım ya.
Deprem atmadı. Neden? Bizi döngüye soktu. Bizim destemiz de hızlı aslında da niye böyle olduk bilmiyorum. <laughs> Alev atacağım. Hiç hasar yemeye gerek yok. Gereksiz yere. Dü. Oo. Tamam. Topu yanlış attı. Tomruk tutar mı? Tutmadı çünkü. Vurun lan. Heh. Çok iyi. Bir tane de olsa vurduk. Ay ya. Çok inceydi var ya. Kaçsaydı yani çok kötü şeyler olabilirdi. Ya abi niye sakin oynamıyorsun? Sakin olsana, bizi de strese sokuyorsun durduk yere. Allah Allah. Tamam, topu oraya attı, güzel. Bu sefer zamanlamasını iyi atacağım. Alev ruhu. Yes. Çok güzel. Göz göre göre attır alev topunu ya adam. Ya şunu niye ben sol tarafa anti deprem pozisyonu atmıyorum ki topu? Gereksiz yere o kadar kart atıyoruz. <laughs> Birinci atak yapacaktı adam. <laughs> Gitti de fazla atmak zorunda kaldı ya. Oo, dev iskelete bak, adamı geçirmiyor. Adamsın sen. Binici işte her neyse. Hop. Güm. Çok güzel. Bak sonlara doğru güzel zamanlamalar yaptım ve maçı aldık. Aferin lan. Arkadaşlar video bu kadar yeter bence ya. Kaçıncı 145 kupayla geç geliyor biraz buraya ama. Ya zarara girdik, videoyu bitiriyoruz. Yok böyle bir şey ya. Kaçıncıyım? 11.yiz. Evet. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Oynamamı istediğiniz desteler varsa burada kupa yolunda. Zaten her şey max olduğu için sıkıntı yok yani. Oynamamı istediğiniz desteleri yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.